Evet. Şu anda Ramazan kumpanyasını Allah'ın izniyle noktaladık. Kurban kampanyasına başladık. Kurban, kurban kampanyasında her birinizden mutlaka mutlaka her birinizden bir yardım bekliyorum. Bunu parayla verebilirsiniz. Bunu yardımınızla verebilirsiniz. Bunu bir kişinin getirmesiyle vesile olmanızla gerek verebilirsiniz. Bir kurban o kadar değerli ki, bir kurban o kadar değerli ki ben bu vazifeye başladığım gün bana Mustafa abim bir şey söylemişti. Keşke. Uğur dedi, o keşkeyi sakın orada deme. Ben o keşkeyi yaşadım. O keşkeyi ufak anlatıyorum ve bitiriyorum. Keşke neydi? Bize veriliyor kurban paketleri. Biz oradaki sıraya geçmiş halka paketlerimizi veriyoruz hediyelerle. Her oradan veriyor abi, ben alıp veriyorum. Teşekkür ediyoruz, devam ediyorlar. Bana bir haber geliyor, diyor ki Uğur, et bitti. Önümde abi duruyor. Gözleri parıl parıl, sıra bana geldi diyor. Ben et götüreceğim evime diyor. Ben o an belki dedim ki şu yer yarılsa yerin dibine ben girsem. İşte o zaman diyorsunuz ki keşke bir kurban da alsaydım. İşte o bir kurbanı da keşke dememek için sizden şu anda hepinizden kendiniz veremeseniz bile bir kişi getirseniz yeter. Allah razı olsun. Selamun Aleyküm.
Evet, bölge, bölge hasene sorumlumuz Uğur Çıtak kardeşimizden ve kurbanda görevli gidecek kardeşlerimizden Allah razı olsun. Son üç dakika yazdım, buraya koydum. Uğur kardeş üç dakikayı sahnede tamamladı.